Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda Süper Lig'de Ahmet Çalık sezonunun altın ilk 11'ini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce bu kadro Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan çıkabilir mi? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Kalede Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır yer alıyor. Bordo Mavili ekibin başarılı file bekçisi bu sezonki şampiyonlukta en büyük pay sahiplerinden birisiydi. Bu sezon 36 maçta forma giyen milli kaleci 10 maçta kalesini gole kapatırken toplamda 33 gole engel olamadı. Kalesine gelen şutlarda %80'lik kurtarış yüzdesi yapan Uğurcan bu anlamda da ligin en iyi kalecisi olmayı başardı. Milli takımımızın da as kalecisi olan Uğurcan Çakır sezonun en iyi kalecisi olmayı da başardı. 18 milyon euroluk piyasa değeri bulunan başarılı kalecinin Trabzonspor'la 2024 yılına kadar da kontratı bulunuyor. Sağ bekte Fenerbahçe'den Bright Osayi Samuel yer alıyor. Sağ açıktan sağ beke devşirdikten sonra harika işlere imza atan Osayi sezonun altın kadrosuna girmeye de hak kazandı. Sağ bekte gerek bindirmeleri, gerek savunması, gerekse hızıyla sezonun en iyi performanslarından birisine imza atan Samuel toplamda forma giydiği 31 lig maçında 1 gol 3 asistlik skor katkısı da sağladı. Fiziksel haliyle Premier Lig sağ beklerini andıran başarılı futbolcu için İngiltere'den Brentford'un yakın bir ilgisi bulunuyor. Eğer Bright Osayi Samuel'e 7 milyon euro ve üstü teklif gelirse başarılı futbolcu yazın Fenerbahçe'den ayrılabilir. Stoper'de ilk isim Fenerbahçe'den Kim Min Jae. Fenerbahçe'nin sezon başında Çin Ligi ekiplerinden Beijing Guoan'dan transfer ettiği Güney Koreli savunmacı sergilediği performansla taraflı tarafsız tüm spor kamuoyunun beğenisini toplamayı başardı. Ligde 31 maçta forma giyen Kim Min Jae gerek hızı, gerek hamleleri, gerekse hava toplarındaki başarısıyla kadromuza girmeyi sonuna kadar hak etti. İsmi Avrupa'nın dev kulüpleriyle anılmaya başlayan 25 yaşındaki savunmacı bu sezon piyasa değerini de epeyce arttırmayı başardı. Kim Min Jae'nin Fenerbahçe ile 2025 yılına kadar da kontratı bulunuyor. Stoper'de diğer isim Konyaspor'dan Abdülkerim Bardakçı. Her sezon performansını daha da arttırarak ilerleyen Abdülkerim bu sezon harika bir performansa imzasını attı. Konyaspor'un ligi 3. bitirmesinde çok büyük bir pay sahibi olan başarılı futbolcu bu sezonki performansının ödülü olarak milli takım aday kadrosuna çağrılmayı da başardı. Yeşil beyazlı formayla bu sezon 33 maça çıkan Abdülkerim 5 gol 3 asistle 8 gole doğrudan katkı sağlayarak takımına skor anlamında da iyi bir performans sağladı. İsmi Beşiktaş ile çok sık anılmaya başlayan tecrübeli stoperin bu yaz takımdan ayrılmasını bekliyorum.
Sol bekte Beşiktaş'tan Rıdvan Yılmaz yer alıyor. Bu sezon özelinde gösterdiği performansla adını Avrupa'ya kadar taşıyan Rıdvan Yılmaz gelişimini de çok iyi şekilde devam ettirdi. Bu sezon 27 lig maçında forma giyen milli sol bek 3 gol 4 asistle 7 gole doğrudan katkı sağladı ve iyi bir skor katkısı vermiş oldu. Sezon özelinde savunmasını da iyi bir şekilde geliştiren genç futbolcu için bu sezon Avrupa Ligi'ni kazanan Frankfurt'un ciddi bir ilgisi bulunuyor. Beşiktaş ile 2023 yılında sözleşmesi sona erecek olan Rıdvan Yılmaz'ın bu sezon Avrupa'ya transfer olması bekleniyor. Orta sahada ilk isim Fenerbahçe'den Miguel Crespo. Sezon başında sessiz sedasız Portekiz 2. Liginden Fenerbahçe'ye transfer olan başarılı futbolcu sezon ortasında formayı sırtına geçirdi ve sakatlanana kadar bir daha bırakmadı. Orta alanda bitmek bilmeyen enerjisiyle fark yaratan Crespo bu performansıyla hem taraftarın gönlünde taht kurdu hem de Avrupa kulüplerinin radarına girmeyi başardı. Birçok maçta sahanın en çok koşan futbolcusu olan Crespo forma giydiği 23 lig maçında 1 gol 1 asistlikte skor katkısı sağladı. Crespo'nun 2024 yılına kadar da Fenerbahçe ile sözleşmesi bulunuyor. Orta sahada diğer isim Trabzonspor'dan Marek Hamšík. Sezon başında bedelsiz olarak Bordo Mavili ekibe transfer olan El Grande özellikle sezon başında gösterdiği performans ile adeta bizlere bir resital izletti. Saha içinde ne yapacağını çok iyi bilen ve her maç fazlasını ortaya koyan Hamšík, ligin ikinci devresinde sakatlıklar nedeniyle az forma şansı bulsa da ilk devre performansıyla puan farkının açılmasında büyük bir pay sahibiydi. 26 lig maçında 2 gol 3 asistlik performans ortaya koyan Hamšík bence altın kadroya girmeyi de fazlasıyla hak etti. Hamšík'in Bordo Mavili ekiple 2023 yılına kadar da kontratı bulunuyor. Sağ açıkta Trabzonspor'dan Edin Visca yer alıyor. Devre arasında Başakşehir'den Trabzonspor'a transfer olan ve gösterdiği performansla şampiyonlukta çok önemli bir etken olan Visca 18 maçta 5 gol 4 asist ile büyük bir katkı sağladı. Başakşehir'de geçirdiği ilk devreyi de kattığımızda sezonu 36 maçta 9 gol 12 asist ile tamamlayan Edin Visca önceki senelerde olduğu gibi yine harika bir sezon geçirdi. Ligin en istikrarlı isimlerinden birisi olan Bosnalı futbolcu her sezon olduğu gibi bu sezonda ligin altın kadrosunda kendisine yer bulmayı başardı. Visca'nın 6 milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Sol açıkta kararımı veremediğim için sizlerin oylarıyla Kerem Aktürkoğlu seçildi. Bu sezon kimse Kerem'den böylesine bir performans beklemiyordu.
Galatasaray'da sorumluluk alan bir futbolcu haline gelen ve birçok maçta takımını sırtlayan isim olan Kerem Aktürkoğlu, ligde çıktığı 37 maçta 10 gol 5 asist ile 15 gole doğrudan katkı sağlamayı başardı. Adı Avrupa kulüpleriyle anılmaya başlayan Kerem'le ilgili Mainz ve Dortmund'un ilgisi olduğu medyada yer buldu. Yaz aylarında muhtemelen Galatasaray'dan ayrılmasını beklediğim Kerem bence sezonun en çok çıkış yapan futbolcusu olmayı da başardı. Forvet'te ilk olarak Kasımpaşa'dan Umut Bozok yer alıyor. Açıkçası en çok zorlandığım yerlerden birisi de santrafor bölgesiydi. Bu sezonu 20 gol atarak gol kralı olarak tamamlayan Umut Bozok kadromuza girmeyi de hak etti. Açıkçası ceza sahası içinde iyi bir bitirici olan başarılı golcü bu sezonki performansıyla birçok kişiyi de yanıltmayı başardı. Golün yanı sıra 7 tane de asiste imza atan Umut Bozok 27 gole doğrudan katkı vermeyi başardı. İsmi büyük kulüplerin neredeyse hepsiyle anılan Umut Bozok için Kasımpaşa'nın 5 milyon euro istediği de medyada yer buldu. Forvet'te bir diğer isim Adana Demirspor'dan Mario Balotelli. Sezon başında sürpriz bir şekilde ligin yeni ekiplerinden Demirspor ile anlaşan Süper Mario bu sezon attığı gollerle takımını Avrupa yarışı içine soksa da yeterli olmadı. Ligde toplamda 18 gole imza atan Mario Balotelli gol krallığı yarışını da ikinci sırada tamamladı. Gerek tekniği gerekse aklıyla Süper Lig'de çok iyi bir sezon geçiren Süper Mario tekrardan eski formuna dönüşün sinyallerini de verdi. Attığı 18 golün yanında 4 tane de asiste imza atan Balotelli toplamda 22 gole doğrudan katkı verdi ve takımının attığı 60 golün 3'te 1'ini sağlamış oldu. Sezonun teknik direktörü Abdullah Avcı, Trabzonspor ile harika işlere imza atan tecrübeli teknik adam sezonun teknik direktörü seçilmeyi de bence sonuna kadar hak etti. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ahmet Çalık sezonunda sezonun en iyi 11'i bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.